Sevgili seyirciler, kış geldi, havalar soğudu, kombiler yanmaya başladı ama elimiz o ısı düğmesine giderken bayağı bir zorlanıyoruz. Çünkü herkesin aklında bir soru var. Doğalgaza zam gelecek mi sorusu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar o soruya yanıt verdi. Bu kış doğalgaza zam yapılmayacak dedi.
Şu anda herhangi bir zam gözükmüyor doğalgazda.
Bu kış doğalgaza zam olmayacağını bu sözlerle duyurdu. Bir de uyarısı vardı.
Bu kış yine biz tasarruflu kullanalım doğalgazımızı ama bir zam planlamıyoruz.
CNN Türkiye konuştu Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar.
O kadar büyük bir destek sağlıyoruz ki Avrupa'da elektrikte ve doğalgazda en ucuz ikinci ülkeyiz.
Gabar'daki petrol üretimine ilişkin de dikkat çeken rakamlar verdi.
Şırnak'ta, Gabar'da bugün itibariyle 32 bin varilin üzerinde petrol üretiyoruz günde. 32 bin varile çok kısa bir sürede çıktık ama hedef bu yılın sonunda 100 bin varil. Bu şu demek, Türkiye'nin ihtiyacının %20'sini kendi sahalarından üretiyor anlamına geliyor. Yani